Dolu yağıyor.
Ama tuvalete gidecek bile ortam kalmadı zaten.
Şimdi şuradan geçirip şişleri şuradan geçirip çakıyorsunuz. Başına iki atacak şekilde. Çıkmasın. Şu an buraya
Sayıyı bulmadan, düzgün sayı gelmeden hareket etmiyoruz. O yüzden önemli arkadaşlar. Sonrasında da arkadan arkadaşımız tekrardan bir devam ediyor. Son sayı bana geliyor. Yürüyüşümüze başlıyoruz.
Ee, yatakhane arkadaşım Bekir hocamla sizi tanıştırayım.
Evet, şimdi arkadaşlar kandaki oksijen değerlerimizi ölçmeye başlıyoruz. Birazcık oturup nabzı normale dönen var mı?
Var.
Hadi bakalım. Bilal abiden başlıyoruz. Arkadaşlar doksanın altı biraz problemdir.
Ben de henüz Hazırım ben.
Nabız daha normal değil ama.
Aşağıda bıraktım. Ee, şimdi kendim de bakacağım.
Hocam oturmamız gerekiyor mu?
Oturun oturun arkadaşlar, burada bekliyoruz. Şimdi değerleri ölçelim. Ne durumdayız? Ne yapıyoruz? Evet. Abi nabzın çok güzel.
Kaç hocam, bana da söyleyin.
Abi doksan beşte kan değerindeki oksijen. on abi, nabız da yüz beş abi. Müthişsin abi. Geçtim. Bas. Dur. Bas.
Ama sana sen bu zirveye buradan bak.
Süpersin hocam. Süpersin. Alkış. Evet.
Diğer kulağı al.
Evet alma abi. Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Bekle hocam. Kameralar hazır olsun.
Abdullah hocam süpersin. Hazırız.
Aman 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 dur.
Türkiye'nin en yüksek take-off'u.
Dur dikkat.
Haydi.
En yüksek.
Süpersin hocam. Süpersin.
Aa, yaptık bu işi be. Yaptık, bunu da yaptık ya.
Bir de bozmadan biz de pankart açsak.
Bu organizasyonu gerçekleştirmemize yardımcı olan Ağrı Valiliği, İl Jandarma Komutanlığı, Doğu Beyazıt e, İlçe Jandarma Komutanlığı ve Doğu Beyazıt Kaymakamlığı, Doğu Beyazıt ve yine Iğdır'ın Meteoroloji Bölge Müdürlükleri, e, Türkiye Hava Sporları Federasyonu İl Temsilcisi Yasin Çiçek, Serkat Kalkınma Ajansı olmadı değil mi?